Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? EA durmuyor. Bir yeni hediye kodu için gizli şifreler paylaştı ve bugün o şifreleri çözüp yeni hediye kodunu alacağız ve sizlerle paylaşacağız. Yumurta avındaki yeni yumurtaları nereden alacağımızı da göstereceğiz. Birazdan önemli bilgiler var ve şimdiden like'larınızı, yorumlarınızı, hype'larınızı bu video için bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu önemli videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım.
Günün like attım yorumu Ahmet'ten geliyor. Enez ve Emre abim ilk önce selamünaleyküm. Aleykümselam Ahmet.
Aleykümselam.
Sizi çok seviyorum. Her zamanki videonuzu izliyorum. Ve like atıp hype attım. Sonra oyuna girdim. 2500 cevherlik. Paketten 100 gen company çıktı. Seviyorsunuz. Videonuza devam edin. Hayırlı günler demiş. Hayırlı olsun Ahmet.
Hayırlı olsun.
Çıkardığın company ve güzel sözlerin için de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol. Bu arada tekrardan çıkardığın company de hayırlı olsun.
2500'den bir de.
Ya güzel yani baktığın zaman. Orada 2500 kaç çıkarabiliyor Enez hocam.
Oradan geliyor, 3000'den gelmiyor.
O işte hatırla biz de iki tane hiç 3000'likten tutup boyunca hiçbir şey çıkaramadık.
Evet. Bir yaş sonlardan beni.
Son gün 2500'e iki tane yine bir de. Baktığın zaman bir de Pogba hesabına.
Harbiden öyle.
Tekrardan hayırlı olsun çıkardığın company. Siz de Ahmet gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapsalar dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Evet, oyunumuza geldik. İlk olarak hemen buradan oynaya geliyoruz. Buradan da futbol merkeze ne geldik.
Futbol Merkezi Center'a Tutuva geliyoruz. Buradan iki tane 99 gen klasik. Her hafta yaptığımız gibi uzatmalara gidecek. İki tane 99 gen. Haftanın takımı oyuncusunu alıyoruz. İlk olarak kim bu? Bakmadım adına. Belçika sol bek. Bruges. Kim bu hocam?
Bu de süper.
De Cuyper.
Bu şey bir ara başta yazın fena şey falan söylendi bu. Oydu.
Şimdi Sergi Darder. O da geliyor. Onu da alıyoruz. İkisi de kısa zamanda belki yarın, belki yarından da yakın bir şekilde uzatmalara gidecek baktığımız zaman. Şimdi tutulu işimiz bitti. Buradan canlı etkinliklere gelelim. Oradan ilk olarak bir görev moduna gelelim. Görev moduna yeni hafta sonu görev modumuz eklendi. Bu da yine klasik. Yine tasarım yapmadılar. Bu sadece yarınki biliyorsunuz maçlar veren görev modu. Bir sonraki pazar günde 100 artı oyuncu veren görev modunu oynayacağız.
Aynen.
Bunu da yarın zaten tekrardan oynayın diye hatırlatırız. Şimdi buraya da işimiz bitti. Tekrardan geliyoruz. Nereye geliyoruz? La Liga etkinliğimize gelelim. İlk olarak bu La Liga etkinliğinde Onur listesine gelelim. Almadığımız oyuncu var mı? Capdevia'yı almadık galiba. Aynen. Capdevia'yı alalım. Ve artık bugün Enez ve Justin hesabında da bu La Liga etkinliğiyle falan da tamamen işimizi bitirmiş olacağız. Şimdi giriş kısmına gelelim. Hepsi bitti zaten. Giriş kısmına gelelim. La Liga biletine gelelim. La Liga bileti en solda. Oradan biletin bütün ödüllerini alacağız. Gördüğünüz gibi bilet zaten bitti. Bu arada şunu sormak istiyorum. Bu bileti aranızda 10.000 cevher verip alan var mı? O aldıysanız eğer onu da yorumlara yazabilirsiniz. Biz hiçbir hesaptan almadık çünkü gerek yok. Baktığımız zaman hadi 10.000 cevherin dediğimiz gibi daha önce söyledik. Birazını geri verse yine alınır da baktığın zaman hiçbirisi yani hiç cevher yok orada. Üste değecek ödüller yok. O yüzden ve almaya değmez diye düşündük. O yüzden almadık. La Liga'da işimiz bitti. Şampiyonlar Ligi'ne gelelim. Orada da Şampiyonlar Ligi'nde de bilet ödüllerimiz var. Onları alacağız. Tıklayalım. Gelelim. Bas gelsin hocam. Bilet ödüllerimiz geldi ve gördüğünüz gibi bu bilet de maşallah hiç ödül koymasaymış bile daha iyiymiş diyebiliriz. Şampiyonlar Ligi işimiz bitti. Saha vuruşlarına geliyoruz. Orada da rak bölümüne gelelim. Çünkü bu iki hesapta rak bölümünden Drogba'yı ve ödülleri almamıştık. Şimdi bugün ondan alacağız. Önce bu emojiyi alalım. Verbası emojisini. Aklıma vergazı geldi. Hani hocam vergazı vardı ya. O geldi aklıma. Sonra da Drogba'yı alıyoruz. O da zaten parça takası yapacaksak parça takasına gidecek. Yoksa kenarda boş boş duracak, bekleyecek yani. Bakalım ne olacak, onu da etkinin sonunda karar veririz. Şimdi Drogba'yı da almış olduk. İşimiz şu an için etkinlikler bitti. Nereye gidiyoruz? Uzatmalara gidiyoruz. Şimdi biliyorsunuz yine bu son kıran paket açılımına devam ediyoruz. Ama hala da pek şanslı olduğumuz söylenemez ama genel olarak böyle hocam. Baktığım zaman yorumlarda falan da yazdıklarında hani bu şeyi iyice hiç çok az ihtimali 107'de nasıl diyeyim, buradan 100 pound 200 pound toplayıp gidip oyuncuları alma olayı, yani oyuncuya demişim, o 100 puanlık paketi toplama olayı bayağı bir zor. Baktığımız zaman hayret, bak böyle konuşunca demek zor zor deyince bu paketten bize puanları veriyor herhalde diyebiliriz. Şimdi bir tane daha verir mi? Yok, bir tane al otur yeter dedi sana. Şimdi son paket geliyor. Oradan bakalım. Gelecek mi güzel bir şey? Var mı puan? Yok. Yine 95 iken. Hocam bu etkinliğin bu oyuncularını koymasa buradan ne çıkacak? Baktığın zaman hiçbir şey yok ha. Hep eski etkinlikler. Bu 2024 yılının sonundaki etkinliklerden gelen oyuncular ve bu hesapla şu an için işimiz bitmiş oldu. Şimdi geldik Justin hesabına. Yine aynı şekilde Enes hesabında yaptıklarımızı yapacağız burada. İlk olarak futbol merkezine geliyoruz. Oradan yine iki tane 99 gen totuğumuzu alacağız. İlk olarak yine De Cuyper'i alıyoruz. Yolu geçebiliriz yani hocam. Yolu izlemeye gerek yok. Çünkü zaten önemli değil oyuncular baktığımız zaman. Buradan da Darder'i alıyoruz. O da şimdi gelmiş oldu. Total'da yine bu hesapta da işimiz bitti. Yine canlı etkinliklere gelelim. Oradan yine bir La Liga'ya girelim ilk olarak. La Liga'dan bakalım. Bu ilk olarak oyuncuların ikonların olduğu yere gelelim. Onur listesine. Oradan kim kalmış? Oradan yine aynen Capdevia'ya kalmış. Onu alalım. Daha sonra da bilete bakalım. Muhtemelen bilet ödüllerini de almamışızdır diye düşünüyorum. Oraya gelelim şimdi bilete. Geldik şimdi.
Bilete oradan da ödüllerimizi alıyoruz. Yani La Liga etkinliğiyle 3 hesapta işimiz tamamen bitmiş oldu. Biliyorsunuz dün buradaki bu görevleri de kaldırdıkları için o yüzden yani La Liga etkinliğinde tamamen işimiz bitti. Şimdi final yoluna gelelim. Oradan da bu hesapta da bilet ödüllerini almadık. Onları alalım. Geliyoruz şimdi UCL biletine. Hocam muhtemelen bu şimdi 6 gün yazıyor ya, haftaya bunun yenisi gelebilir. Yarı final bölümü.
Büyük ihtimal, büyük ihtimal.
Yarı final maçları haftaya değil ondan sonraki hafta olacak. Bu Nisan'ın son haftasında olacak ama haftaya bu bilet biteceği için yani bu yarı final maçları için buraya hem yarı final oyuncuları hem bu yarı final önemli aşamaları bölümü gelebilir. Yani buradaki ödülleri hala yapmadıysanız yapmayı unutmayın. Baktığımız zaman tarih falan yazmıyor burada. Ha bu arada şunu söyleyeyim, unutma hazır buraya gelmişken. Şampiyonlar Ligi'ndeki oyuncuların yükseltmeleri oldu.
Ha evet.
Gördüğünüz gibi Calafiori 107 gün oldu. Calafiori vallahi güzel kart. Tıklayalım bakamıyoruz hocam. 5 zayıf ayak. 3 beceri. Becerisi önemli değil ama baktığı zaman bir tane daha ekstra özellik de vermişler. Yani ihtiyacınız varsa sol beke,
Ama gerek yok işte.
ihtiyacınız varsa alınabilecek güzel bir alternatif ama yine de
Puan harcamaya gerek yok.
biz de olsak almayız öyle onu diyebiliriz. Yani Fabian da gördüğünüz gibi 106 gene yükseldi ama değer mi? Kesinlikle değmez. Aynı şekilde Taremi ve buradan Pau Victor da 105 gene 104 genden yükselmiş oldu. Şampiyonlar Ligi'nin çeyrek final yükseltmeleri bitti artık. Yarı finalde yeni oyuncular gelince onlara da alınır mı alınmaz mı diye bakacağız. Şimdi şampiyon,
Bir tek arada bu 104 kalmış bu arada.
evet.
Diğerlerin hepsi 105 artık.
Şimdi Şampiyonlar Ligi etkinliği de işimiz bitti. Bu hesapta da uzatmalara gelelim.
Geliyoruz uzatmalara.
Buradan yine klasik son gram paketlerimizi açacağız. Yani önümüzdeki günler birkaç gün içinde bu diğer 40 binliği de açacağız artık. Oradan ne olursa bakacağız. Çıkan hesaplardan yine açacağız. Ama bilmiyorum hocam, vallahi baktığı zaman bir şeyi sormak istiyorum bir de. Burada hani en fazla şu ana kadar kaç tane bu son kran seçimini açtınız? Açabildiniz?
Bir kere açamayan bile hala dolardır yani.
Bizim Pogba hesabı bir kere açamadı hala.
İşte dolu dolu.
Justin hesabı da hala bir kere açamadı.
Evet.
Baktığın zaman. Hani çünkü 40 binlikten çıkmadı. Diğer o 15 puanlıktan 5 puanlıktan 100 puan toplayamadığımız için bir kere de açamadık. Bakalım inşallah bu sefer o hesaplara çıkar en azından. En azından da o, yani 10.000 de olsa 10.000 cevher 10.000 cevherdir diye düşünüyoruz. Bakalım burada var mı? İyi geldi.
Var. 30 puan aldık.
Evet güzel. Gayet iyi.
Kaç vardı? 50 güzel. Bayağı iyi.
50-80 mi oldu?
Bayağı iyi.
Baktığımız zaman yani güzel. 80 puan olmuş oldu. Artık toplarsak bir tane daha açacağız. Bir tane de şeyden gelse iki tane açmış oluruz yani diye düşünüyoruz Justin hesabından. Şimdi geldik Pogba hesabına. Buradan o diğer etkinliklerde işimizi bitirdiğimiz için sadece futbol merkezine gireceğiz. Oradan tutuv alacağız. Şimdi geldik yine haftanın takımı oyuncu almaya diye bakalım. Şimdi De Cuyper'i alıyoruz yine ilk olarak.
Yolu geçelim gitsin. Buradan da Sergi Darder alıyoruz. Aslında bu puanları biraz daha düşük yapsa, burada uzatmalara bol bol oyuncu verseler daha iyi olur ama şöyle bir şey de olabilir.
Daha iyi olur.
Şimdi bu uzatmalar biliyorsunuz 0-3 fişi gelecek yakın zamanda. Orada artık 99 gen olayı değişebilir. Çünkü 99 gen geldiği zaman uzatma takasına 99 genler neredeyse en iyi yüksek genlerden biriydi. Ama şimdi baktığı zaman 109 genler gelecek bu uzatmalar 0-3 fişiyle beraber. 10 gen fark olmuş olacak orada. Yani artık bu 99 gen 101, 102 olabilir. Hani en yüksek puanlı takas olarak söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Bakalım ne olacak onu da göreceğiz. O 100 gen. Ama neye yarayacak ki? Bari bu etkinliklerden gelse baş takasa verirdik belki de. O da şu an bir işe yaramaz. Uzatmalara gider geri. Şimdi kim ne geliyor? Yine mi yok? Yine yok. 96 gene. Alıyoruz. Ve son olarak son buradan seçim geliyor. Oradan puan var mı? Bir tane çıksın bari ya. Ha, çıktı. Güzel.
İyi, güzel.
En son seçimin en sonundaki sağdaki dördüncüde çıkmış oldu. Burada kaç puan oldu? Onu da bakalım istiyorsan şimdi bu puanı aldıktan sonra. Kaç oluyor? Ha, bu şey 100 gen.
100 gene gidiyoruz.
100 gen gidiyor. Kaç oldu? İyi, 95 oldu.
Oo.
Bir tane toplarız. İyi var. İki tane açmış oluruz Pokemon'dan. Tabii 4 40 binlikten 100 puan çıkarsa.
Evet, EA dün akşam bir tweet attı. Ekranda gördüğünüz bu tweet'i ve burada da easter egg işte ödülleri bul. Sonrasında bu gizli kodu bulabilecek misin ekstra yumurta için burada diye bir ipucu bir fotoğraf paylaştı. İlk fotoğraf bu. Ve fotoğrafa baktığımızda fotoğrafta yani ekstra bir şey çok bir belli olmuyor.
Evet.
Aslında şu an biz bildiğimiz için bunu bulduğumuz için aslında görüyoruz nerede ne olduğunu. Ama şimdi diyor ki bu bir sonraki linke git diyor ya, orada ikinciye git diyor. İkinciye tıkladığınızda sizi YouTube'daki topluluk kısmındaki kanallarının buradaki diğer kısmına atıyor. Ve buraya da baktığımızda yine aynı fotoğraf paylaşılmış ve yine bir sonraki ipucu için o linke tıklayın diyor ve o da üçüncü link oluyor. Ve ona da tıkladığımızda burada da Facebook'taki sayfalarına gidiyoruz ve gördüğünüz gibi bu şekilde 3 tane fotoğraf paylaşmış oluyorlar ve burada önemli olan şey şu. Alt tarafa baktığımızda bakın sol hemen futbol topunun sol tarafında gördüğünüz gibi orada bir yazı var. Aynı şekilde ikinciye geçiyorsunuz. Yine o sırada ortada bir yazı var. Burada da yine en sağlarda bir sayı var ve bunları yakınlaştırıp baktığımızda gördüğünüz gibi 3 tane kelime çıkıyor. Follow White Rabbit, yani beyaz tavşanı takip et. Bu şekilde bir güzel, aslında çok güzel bir şey yapmışlar.
Evet.
Harbiden çok güzel. Normalde biliyorsunuz oyuna dün geldi. Oyun içinden buluyorduk. Bu sefer kod Koda erişmek için 3 tane ayrı, yani kendi sosyal medya hesaplarıyla bize bu şekilde bir oyun, küçük bir oyun oynamaları çok da güzel olmuş ya. Harbiden.
Şeye benziyor bu. Hatırlarsan Bray Wyatt WWE'ye son kez dönmeden önce tavşan avı olmuştu uzun bir süre.
Evet. Aynısı. Bayağı.
Bayağı bir hani şovlarda, Raw'da, SmackDown'da falan QR kodlar çıkıyordu. Onları okutup ipucu bulmaya çalışıyordun. Bu da ona benzer bir olay olmuş. Baktığı zaman güzel.
Harbiden öyle. Yani gördüğünüz gibi olay bu. Yakından bakınca 3 farklı fotoğrafta da 3 farklı kelime çıkıyor. Yani şifremiz, hediye kodumuz Follow White Rabbit. Şimdi sitemize geldik ve hemen buradan önce robot değil mi seçtik ve buradan da gördüğünüz gibi o kodu buraya yazdık. Kullan dedik ve bu şekilde kodu kullanmış oluyoruz ve geldik oyunumuza. Bakalım ödülümüz nasıl, paket içeriğini şimdi hep birlikte görmüş olacağız. Hediyenin adı direkt basit. Paskalya yumurtasını aldın ve hazırsak paketimiz geliyor.
Evet.
Gidiyoruz ve 500 cevher. Bayağı bir iyi.
Güzel.
Ve sonuç olarak da 8 yumurta bayağı bir güzel oldu. Ve bu şekilde hem ekstradan yumurta almış olduk hem de 500 cevher az değil.
Evet.
Harbiden az değil. Bayağı bir iyi. Ve buradan da bu şekilde bunu da aldık. Yani mutlaka bu kodu gelin. Geçenki kod, o şampiyon kodu erken bitti. Çok uzun sürmedi.
Evet.
Çünkü yorumlara yazmışlar, sonlarda gördük. Bitti diye kod. Bu kod da çabuk bitmeden bir kullanın.
Çünkü 8 yumurta önemli.
Evet, bayağı bir önemli. O yüzden mutlaka bunu da bu şekilde kullanmış olun ve yani kullanmama ihtimaliniz olmasın. Harbiden çabucak kullanın ve bu iki ödülü de almış olun.
Evet.
Şimdi
Bugün biliyorsun hani yumurta avımız başladı, devam ediyor. 8 tane yumurtayı hediye koduyla alıyoruz. Ayrıca aktivite kısmına gelelim. Orada da günlük aktivitelerde aynı dünkü gibi 4 tane yumurta var. Hepsinden birer tane. Hani günlük görevleri yapıp buradan yumurtaları almayı unutmayın. Ve bundan sonra da bu öne çıkan kısmından yumurta şeyine gelelim. Şu an için kaç tane yumurtamız olması gerekiyor? Onu da göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi şu an bizim 22 tane bütün yumurtanın hepsini aldık. 22 tane yumurtamız var. Siz de eğer siz 22 tane az yumurtanız varsa dünkü videomuza bakın. Oradan hani kaçırdığınız yumurta varsa onları alın. Biz de buradaki ödülleri alalım istiyoruz hocam.
alalım.
Bu ne paketiymiş? Yani cevher mi aldın önce?
200 cevher ve bakalım pakette ne var.
Gelelim bakalım. Yola mola gidiyor mu?
Standart paket falan mı yoksa şaşırtır mı?
Hiçbir fikrim yok. Ya ne bu?
Ne bu?
Normal paket.
Normal şey paket, evet.
Bir tane standart paket gibi bir şeydi herhalde.
Evet.
Baktı.
100.000 coins verin.
Yani şimdi bu yani şu an için 22 tane yumurtanız olması gerekiyor. Zaten ödüllerin yarısı bitti. Yarısı kaldı. Diğer günlerde de artık ya yapan için biter.
Çabuk bitecek ya herhalde.
Çünkü baktığı zaman hani Bu şey devam edecek gibi gözüküyor.
Evet.
Günlük 4 tane aktivitelerden.
Evet.
Belki yine başka bir yerlere de oyunun içinde de koyabilir ama şu an için oyunun içinde hiçbir yerde yumurta yok.
Yok.
Sadece bugün için 12 tane yumurta alabiliyoruz. 8 tanesi hediye kodunu girdikten sonra 4 tane de oradaki günlük aktiviteleri, günlük görevleri tamamladıktan sonra alıyoruz.
Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.